Herkese selam. Yani şimdi genelde tarp videolarında böyle hani bu tarpı nasıl kuruyoruz, bu tarpı nasıl genişletebiliriz gibisinden sorular geliyor. Çok kısa ama özet bir video yapmak istedim. Tarpımızın kullanım alanını nasıl değiştirebiliriz, nasıl biraz daha arttırabiliriz? Küçük dokunuşları göstereceğim. Bağlantı noktalarını göstermek istiyorum. Bu bağlantı noktalarını nasıl düğüm atabiliriz, hangi düğümü kullanabiliriz? En basit düğümleri anlatacağım. Arka tarafı genişletmeyi anlatacağım ve ön taraftan bir kapı açma yöntemi göstereceğim. Yanımızda bulduğumuz herhangi bir işte çubuk olur, odun olur, baton olur. Hangi parçayı, hangi malzemeyi kullanıyorsak. Şimdi elimizde bir baton varsa yapacağımız şey çok basit. Şöyle göstereyim. Sökeyim. Bu anlatacağım düğümü çok seveceksiniz. Bu anlatacağım bağlama şeklini daha doğrusu çok seveceksiniz. Çünkü güzel bir tekniktir. Burada bir baton kullanabilirsiniz. Yani yürüyüşte size destek olacak olan malzeme biliyorsunuz ki. Ya da bir odun parçası bulup odun parçasını kullanabilirsiniz. O da olmazsa ne yapabilirsiniz? Buradaki uçtan yukarıdaki bir noktaya ya da buradan yüksek bir noktaya bir iple bağlama yapabilirsiniz. Ama ben yanımdaki batonu kullanarak bir yükseltme yapacağım. Yani bir kapı açma yapacağım ki oturduğumuz yerden hem dışarıyı rahat görelim hem kafamızı biraz daha nasıl yapalım? Hani kafamız çok böyle aşağıda kalmasın, eğilmek zorunda kalmayalım. Rahat rahat oturalım, geniş geniş oturalım. Bunun sağlanmasını göstereceğim. Elimdeki batonla göstereceğim. Batonun tutma kısmını aşağıya doğru koyuyorsunuz. Neden bundan yararlanıyoruz? Yani bu şekilde de koyabilirsiniz. Bunun da bir bağlama yöntemi var ama bu şekilde değil. Bunu aşağı verin. Şuradaki sivri noktası, yani toprağa temas eden sivri noktasını perlon noktamıza getirin. Şöyle bir girişimizi yapıyoruz. Asıl püf nokta burada başlıyor. İpimizi eğer direkt biz bu perlonun çıkış noktasına şu şekilde bağlarsak bu sallandığında boşa çıkacaktır ve atmayı yapacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu şu şekilde yapmamız lazım. Buradan değil de önce direğimizin ya da herhangi bir işte kullanacağımız malzemenin etrafında bir tur dönüp şimdi böyle girmemiz gerekiyor. Ki fiziği kullanıyoruz aslında. Şu anda bakın. Hatta sizi biraz genişe alacağım. Görüyor musunuz? Şu anda hiçbir dışarı çıkma yapmıyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda hatta daha da zorlaştıralım işi. Yani tutacak olan malzeme de hareket etsin. Kayma şansı yok. Çünkü biz aslında fizikten yararlanıyoruz. Burada dediğim gibi yani sürtünme sağlayarak ve kastırma sağlayarak artık düğümde değiliz. Sadece döngü sağladığımız için artık perlonla beraber tutmaya başlıyoruz. Yani daha sağlam bir dayanak noktası oluşturuyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Zaten buradaki gerdirme işlemimizi yapıp Çadırımızı ya da tarpımızı, hamağımızı bu şekilde bırakmış oluyoruz. Daha net bir açık alan sağlamış oluyor bize. Şimdi burayı bağladık evet, ama buradan bir de kazağı nasıl bağlarız en kolay onu göstereceğim. Şimdi kamyoncu düğümü yapacağız. Ne yaptık? Tarptan geldik. Tarptan gelen istikamette hemen elimizde şöyle bir halka oluşturduk. Halkanın içerisinden ipin geri kalanını çevirdik ve bir halkamız daha oldu. Bir gözümüz var burada. Hemen geldik. İpimizin geri kalanını, ucunu kazıktan geçirdik ve burada oluşturduğumuz halkanın gözünün içerisinden ne yapıyoruz? Birinci tur, döndük bir daha, ikinci tur, içinden geçip sadece ters yönde çekim yapıyoruz. Ters yönde çektik, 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 çektik. Emniyet için sadece bir halkanın içerisinden ipin geri kalanını çekin. Şu anda bu oldukça gergin ve kolay kolay açılmayacak bir bağlama şekli. Açmak istediğimiz zamanda da tuttuk, terse doğru vurduk ve yavaş yavaş gevşettik. Açıldı zaten. Şimdi burada yapacağımız şey çok basit. Boşluğumuzu aldık. Kısa tarafı çok uzatmamıza gerek yok. Sanki marş çeviriyormuşuz gibi, arabanın marşını çeviriyormuşuz gibi tuttuk kısa sapı. Şöyle kendi olduğu yerde bir takla attırdık. Şimdi burada bir uzantı var. Burada bir göz var. Bu uzantının şuradan geçmesini sağlıyoruz. Şöyle. Kendimize doğru çekiyoruz. Bakın kuyruk dışarıya doğru çıkmayacak. Hep burada kalacak ve diğer ipi çektiğimizde oturacak. Bunun açılma şansı yok. İşimiz bitti ve ayrılacağız buradan. Ne yapıyoruz? Tak. Bitti. Bu kadar basit. Şimdi tarpımızda biliyorsunuz bir dış taraf daha var. Yani sırtımızı verdiğimiz taraf da var. Bu tarafı da genişletmek istersek, yani onu daha da geriye çekmek istersek yine perlonlardan faydalanabiliriz. Bu perlonlardan arka tarafta bulunan bir ağaca, ayrı bir ipe ya da ayrı bir işte odun malzemesiyle ya da işte ekipmanla, yani direklerle ne yapabilirsiniz? Buradaki iç hacmi arttırabilirsiniz. Yani şunun şöyle olduğunu düşünün. Buyla, yani bu durumla şu durum arasında oldukça büyük bir fark var. Çok küçük gözüküyor olabilir ama içeriden durduğunda kafanın bir kere zaten ayrı bir etkisi oluyor. Burada da yapacağımız şey aslında pursik düğümü. Pursik düğümünü çok fazla gösterdim. Pursiği atarken de çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Ama gerçekten herkesin bilmesi gereken düğümlerden bir tanesi. Yapacağımız şey de yani şunu sağlıyor aslında baktığınızda. İstediğiniz zaman hareket ediyor, yükü tutuyor. Siz yük altında bıraktığınız sürece. Eğer yük altında değilse de rahat rahat ne yapabiliyorsunuz? Böyle oynayabiliyorsunuz. Hadi gelin bunu öğreteyim. Normalde demin gösterdiğim şekilde bağladık tarpımıza ve bir ağacın arkasından döndürdük. Şimdi boşta gelen kuyruk kısmını ne yapıyoruz? Şöyle bir ipin üzerine salıyoruz. Sonra bir tur İki tur dönüyoruz. Daha sonra şurada bir aks görüyorsunuz. Bu aksın üzerine çıkıyorsunuz. Tekrar arkadan öne bir, öne iki tur atıyorsunuz. Şöyle çekin boşluğunu da. Şöyle. Sonra düzenlemesini yapıyorsunuz. Şöyle düzenlediniz. Şöyle. Sıktığınızda şöyle bir görüntü sağlayacak size. İyicene gerdirdiğinden emin olacaksınız. Prusik dediğimiz aslında yapı tamamen bu. Yük varken oynama yapmaz ama yük yokken rahat rahat iki parmağınızla oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Buradan ben bu hattı gereceğim ya. Nasıl gereceğim? Tuttum. Bunu çektikçe ipin aslında gerilimini, yani ipin üzerine kanca atar gibi çekiyormuşuz gibi düşünün. Çekip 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 stop koyuyoruz bu şekilde ve bu bunu gerdirmiş oluyor. Biz bunu yaparak da ne yaptık? Arka tarafa doğru bir dik oluşturduk. Dikme oluşturduk. Bu da bizim hem rüzgara karşı biraz daha dayanımımızı arttırıyor hem de içerideki hacmi biraz daha arttırıyor. Dediğim gibi yani kısa bir video olsun istedim. Sadece hani tarp videolarımda görüyorsunuz ve bana soruyorsunuz diye özellikle bu noktalara değindim. Yani ne yaptık? Bir kapı açmayı gösterdim. Farklı bir direkle, bir malzemeyle. Bir perlonlara bağlanmayı ve kazıklara bağlanmayı anlattım. Bir de iç hacmi nasıl genişletebiliriz? Bunlara birazcık değindim. Daha fazla böyle bir video gelir. Sizin aklınızda da merak ettiğiniz konular varsa bunları söyleyin. Yorumları ben takip ediyor olacağım. Ona göre de bir çekim planı hazırlarım diye düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar. Doğayla kalın. Abone olmayı unutmayın. Genelde unutuyorum ben söylemeyi. Benim söylememe gerek duymadan siz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve bu kanalın biraz daha büyümesini sağlayabilirsiniz. Hadi görüşürüz.